Berna Öztürk podyumda.
Tükenmesin sevgimiz, aynen öyle, aynen öyle. Kalem yazar tükenir, kader yazar tükenmez. Tükenmesin sevgimiz, aynen öyle, aynen öyle.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Ee, antika evi sahibi bir dostumuzun e, açık arttırma kokteyli var ve açık arttırması var yani.
Açık artırmaya gidiyorsun.
Kokteyli bir açık arttırma.
Kokteyle gidiyorsun. Anladım. Yeşim.
Tarzı gerçekten çok güzel olmuş. Modacıya hastayım zaten. Tanıyorum o elbiseyi.
<laughs>
Gözlükler de hakikaten harika.
Teşekkür.
Çok beğendim ben bugün seni. Belki bence bugünün birincisi sen olabilirsin.
Hey ya.
Hatice.
Çok isterim.
Ben de çok beğendim, çok güzel. Sadece e, çorabın arkasındaki o kalınlığın olmamasını isterdim. Düz çizgi olarak gitmesini isterdim.
Bir görelim detayı bizde.
Nasıl düz çizgi değil anlayamadım.
Hı. Hayır hayır, şey ince, ha, o- hayır şey çizgi olsaydı alta doğru bir şey olmuş ya, kalınlaşmış üçgen.
Çizgi olmasaydı. Kalınlaşıyor. Orasını istemedi.
Ha anladım, evet.
Ee, ayakkabının önünde de üçgen var ya, sadece orası düz olsaydı daha güzel olurdu. Çok şık elbisen.
Teşekkür ederim.
Pelin.
Elbiseyi çok beğendim ama elbise sanki kaybolmuş. Yani onu böyle o iddialı parçayı peluşla kapatmışsın. Ayakkabılar olmamış. Çorap dediğim yani iddialı olmuş çorap. Elbise iddialı, çorap iddialı. Gözlüklerine bayıldım.
İşte kadın iddialı aynı şekil.
Kadın iddialı.
<laughs>
Ee, yok karşılıklı iddialıyız.
Aynen.
Berna da iddialı, ben de iddialıyım.
Fazla bir kadınım. Kadın iddialı.
<laughs> Gel buraya.
Ve ufak atışmalar.
Gel bebeğim.
Yıldıza gel.
Yıldıza gel.
<laughs>
Olmamış Berna bugün.
Olduğu kadar olmadığı kadar. Yapacak bir şey yok.
O zaman kaderine doğru gidebilirsin. Berna Öztürk ayakkabı yüz on lira, çorap on dokuz lira, çanta yüz yirmi dokuz lira, elbise hediye, palto yüz elli lira, gözlük yüz yirmi lira.
Çok ortalamasın benim için bugün. Çok güzel elbise. Gözlüğünü çıkarır mısın? Ben gözlüğü sevmedim. Ee, yani çok ilk defa böyle çok bir şey söyleyemiyorum. Bayılmadım ama kötü değilsin. Doğru parçalar. Ama nedense bir şeyim. Böyle çok wow olmadım. Onun için hemen puan vermek istiyorum ama kalem bulamıyorum. <laughs> İvan'ın kalem.
Buyurun canım.
Yedi.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Berna.
Hoş bulduk.
Berna'cığım, ne yaptın kendine?
Ne yaptın?
Elbise, ben çok sevemedim, o fırfırlar beğenmedim. Hadi tek başına olabilir. Ama o çorap ile, o ayakkabı ile, o kürdel ile, o ceket, desenli ceket ile, o kadar desenli kumaş ile. Ama hiç ama hiç de beğenmedim. Keşke ceketi giysene.
Giyim.
Evet.
Kuşağını almadım ama birazcık kalıpsız bu şekilde.
Ee, böyle bir ceket, öyle bir çorap kullanmak istiyorsan bir giy, güzelce giy. O ayakkabıyla simsiyah ya da istediğin rengi giyebilirsin ama sade bir elbise. Bu kadar yoğun, bu kadar... Kapatma tamamen. Aç biraz, aç aç sadece şeyli siyah renk gösterelim. Yani gerek yok yani. Olmayan bir parça bir yerde koymuşsun. Yani çok yanlış kombin yapmışsın. Beş.
Berna, inişlerin çıkışların çok. Kendini arayayım derken kendini kaybediyorsun. İlk başta baktım hiçbir şey yorum yapamam dedim. Ayakkabılarına baktım, sevdim, enteresan güzel ayakkabı. Çorap da o ayakkabıyla evet ama o elbiseyle hayır. Ne zaman ki ceketi giyip de önünü kapattın, şimdi kapat gene. İçini hiç görmeyeyim. O kadar güzel ki. O kadar böyle yani elbisen tek renk olsaydı. Saç...
O şekilde geldiğimde de sıradan e, bulacağınızı düşündüğümden dolayı mümkün olduğunca iyi parçalar seçmeye çalışıyorum.
Ama işte o değil işte. Bak biz bizden elbise peşinde koşmuyoruz. Bir bütün ve sonuca bakıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Anladın mı? Elbisenin kumaşı tabii ki onlar ayrı bir tartışma konusu. Ama biz baktığımız vakit nasıl görünüyorsun? Sen sen misin? Onu nasıl taşıyorsun? Nasıl bütünleşiyorsun? O desenli yok etti ayakkabıyı, çorabı, seni, saçını. Ama şu halini, bu önünü kapattı ya, vallahi böyle oturur seyrederim. Biblo gibi çok güzel. Böyle olsaydı çok güzel bir puan alacaktın ama çıkar şimdi başka bir şey oluyor.
Değil.
Çıkar çıkar ceketi üstünden. Yok et, çıkar koy kenara. E şimdi nedir bu Allah aşkına? Yani burada kumaş yok oluyor, desen yok oluyor, saç şey. Her bir kullandığın parça yok olmuş vaziyette.
Bak, siyah opak çorap ve dümdüz siyah butiyle bu elbiseyi giyip gelseydin tam puan.
Heh, tamam.
Aynen öyle işte. Her bir parçayı yok ettin. Ki ayakkabıları çok sevdim. <laughs> Bırakabilirsin bana. <laughs>
Kaç verdin bakayım?
Altı.